Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni gelen e, karakteri alacağız. Çok kolay oldu yani. İki tane el attım şu an. Sizlerle birlikte alacağız. Ve sonra farklı bir karakter var. <laughs> Farklı bir video çekeceğim. Ne olacak canım? İki video izleyin. Pek kesit kesit part part olmuş olur işte. İkinci part. <laughs> Şimdi gene tag oyunu. En sevdiğim oyun. İki türlüsünü de seviyorum yani. Hem runner olmayı seviyorum hem de tagger yani. Hem ebelemiş <laughs> hem ebe olmayı seviyorum hem de kaçan olmayı seviyorum. Hani ebeden kaçan. Neden? Çünkü çok güzel. <laughs> Ama şey, ebe olunca tek sıkıntısı şöyle. E, sen adamı sürekli ebeliyorsun. Sonra adam sana şey yaptığında e, kaybetme ihtimalin var. O yüzden ebe olmayı pek sevmiyorum. Önce koşucu olup hiç yakalanmayacaksın. Sonra ebe olup pat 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 yakalayacaksın. Öyle daha güzel. Tabii yakalayamazsan kaybediyorsun. Bir tane aldım. Sadece bir tane, bir iki tane almama rağmen direkt böyle uçtum. Direkt uçurttu beni. Hemen videosunu çekiyorum <laughs> dedim. Ve benim kırk tane karakterim. <laughs> Evet, benim kırk tane karakterim var saydım. Gelelim mikrofona doğru. Ee, üç, iki, bir. Hadi bakalım başlayalım. Sizin de işi çıkarsa kusura bakmayın ya. Oluyor bazen. Şimdi hemen şöyle. Adamın yolunu keseceğiz tabii ki de. Ne yapacağız başka? Hı? Ya. Bu üst kattan nefret ediyorum, tamam mı? Adam şimdi buraya gelmez mi? Ben de o adamı böyle çiğ çiğ yemez miyim? Yerim. Eee selam. Gel buraya gel. Hadi hop. Hayır ya. Delirtecek misin sen beni? Hop arkadaşlar hemen. Hadi ama ya. Tıkladım tıkladım sayması gerek. Ee, R R G B Battles üç geldi. Biliyorsunuzdur. İkinci bölümünü ben hala tamamlayamadım. Ya kırk bin puan niye ister bir insan? Ben otuz <laughs> ve otuz bine zor çıktım ya. Ve diyor ki sana kırk bin puan yap. Herhalde şey sanıyor bize. E, oyunun e, en profesyonel oynayan insanları sanıyor bizi galiba. Yoksa niye böyle bir şey istesin? Hani en fazla otuz yedi bin yaptım ya. En fazla ola.
üç K daha kasabilirdim. Hmm. Bana ne üç K daha verin bana. Kazanayım bitireyim. Oh, iki kişi şimdi target'tık. Şimdi bir tane target var, rahat rahat gezinebiliyoruz. Üç kişi olunca şey oluyor, adaletsizlik oluyor <laughs> ama güzel oluyor. Hoppa, benim peşime düştü değil mi bu şimdi? Ben o kadar onun peşine düştüm. Yapmazsa olmaz. Ama ben kendimi yakalatmayacağım. Bir tane alınca bir tane gelirse bu arada videoyu direkt bitiririm. Çünkü çok fazla verdi ya, o yüzden şey yapıyorum. Video çekiyorum arkadaşlar. Yoksa yani. Ve Sonic Prime bir şeyler bir şeyler, neyse boş ver ya. <laughs> İşte bir yere mi geliyormuş, film miymiş, öyle bir şeymiş. Hiç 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 işim değil benim ya. Siz bakarsınız sonra oyuna girip. Şu an böyle. <laughs> Benim şu anki mod böyle arkadaşlar. İlk haritası bunun aşırı güzel ama ya. Böyle biraz hani kara, böyle karanlık harita olunca böyle daha çok böyle, böyle insanın oynayası gelmiyor pek. Ama açık harita olunca tamam göz alıyor biraz ama çok güzel oluyor ya. Hızlı hızlı. Oradan oraya, oradan oraya dönmek. Hı. Diyorum ben size. Ben size dedim ki böyle olacak dedi. <laughs> Tamam şimdi değiştirmeyelim. Bak. Evet arkadaşlar aldık. Evet arkadaşlar görüyorsunuz yani. Aldık, bu kadar basit. Evet. Canım. Bu ne? Ne? Rusty Rose. Nasıl okuyacağım ben bunu? Rusty Rose. Okey. Böyle. Ya bu şey değil mi ya? Koşmayı yeni öğrenen insan. Koşmayı yeni öğreniyorumdur. <laughs> Şöyle bir düşüşü var. Şimdi. Allah'ım şükür. Şey bu. Büyük. Yok yan. Gene. Neyse boş verin. Bu ne? <laughs> Prime. Video çekmek için mi bunlar? Hmm. Yani. Başka bir şey sanmıştım da ben böyle. Yani. Sonra ben bunları araştırırım. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar biraz U H C Ee, şöyle bir oyun var. Oyuna giriyorsunuz. Sonra Sonic'e benzer. Böyle sallasanız da olur. Bir şey yapıyorsunuz. Bir resim çiziyorsunuz. Sonra o resmi çizdikten sonra şey, şey yapıyorsunuz. Böyle kenarda köşede Sonic e, şeyi adı altında bir şey var. Ona basıp ismini seçip Sonic yapın yani şey olsun diye. Tıklayıp yani göndere basıyorsunuz. Yani gönder dediğim de İngilizce yazıyordur. Basıyorsunuz. Sonra size bir tane eşya veriyor. Hemen o eşyayı göstereyim. Hemen o eşyayı göstereyim size. Arkada müzik dinliyordum. <laughs> Yaparken müzik dinlemek hoşuma gidiyor. Ee, şey. Çok az öğreniyorum. Harbi beş yüz üç, evet. iki saat Piggy canımı çıkarttı zaten. Böyle. <laughs> Dur şunları bir çıkartayım ha. Böyle. Gözlü, burnu, sakalı. Şu var ya, egg, egg miydi ne öyle bir şey. Yumurta adam ha. Baba. Bak şu var ya şu. Şunun bak. Bunun. Diğer U H C'ler de nasıl söyleyeyim ben, item, itemler, itemlar da var. Tamam of, böyle. Diğer itemlar da var. Ama da alınışına bir bakacağım. Eğer hala yani onlar alınabiliyor ise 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 <laughs> onlar alınabiliyor ise alacağım. Çünkü neden olmasın? Beleş beleş eşya cebimde dursun. Belki limited olur, belki zengin. <laughs> Belki limited olur. <laughs> Ha. Ne? Şimdi reklama girecek. Neyse. Hafif işte. Yani ne diyeyim. Uhu. Sonic Prime. Çok güzel durmuyor mu? <laughs> Oh. Nasıl adı değiştirmiş anlatamam arkadaşlar. Görüyor musunuz ikinci karakterin adı? Sonic New York York City. New York Style. Hmm. Yani kesinlikle <laughs> haritanın adını kopyala yapıştır atmamışsınız. Hmm, kim demiş? Aa, başlasın artık şurada ya. Valla şansınızla. Uuu, Emimizin böyle. Emi değil. Şimdi kesin farklı bir oyun karakter, yani o şeyin karakteri falan çıkacak, sonra beni bana kızacaksınız. Bir karakter işte. Bir karakter oldu mu? Ama Emi'ye çok benzediği doğru. Şimdi bir saat bunu bekleyeceğiz.
İki karakteri de bu videosu alsam mı diye düşünüyorum da almayacağım. Canınız çekti. <laughs> Bekleyin ya, ne olacak? Yayın açsan kimler gelir? Böyle soruyorum. Aa. Evet, şimdi burada kesinlikle dokuz yüz elli level olduğum için böyle, yani böyle olamaz. He yar. Eskiler burayı çok iyi hatırlar değil mi? Burayı hatırlıyor musunuz mu? Burası ikinci haritaya geçiş. O ilk zamanlar. İlk zamanlar sadece Green Hill falan vardı. Bir de o yer vardı. Green Hill ve o yer vardı. Şimdi bakıyorsun beş alan var. Ve kalkmış orası. Üzüldüm. Ama farklı bir şey gelebilir büyük ihtimal. O yüzden kaldırmış olabilirler. Yoksa niye kaldırsınlar canım? Eskiler. Ne ara oyunda ben bu kadar geniştim. Tamam, bitti. Evet, şimdi fotoğrafını görüyoruz. Hemen şuradan bir selam aç. Evet, şey yapıyoruz. <laughs> Diyor ki en fazla yarış yapanlar, en fazla adım yapanlar, en fazla rebirth atanlar. Yapanlar yapanlar atanlar. En fazla rebirth yapanlar mı diyeyim? Of. Ay ne oldu be? Aa doğru. Yeni karakterlerde bekleme animasyonu var. Yani belli bir süre A F K bir şekilde beklediğinizde karakter kar-, hal, şey değiştiriyor, hal değiştiriyor. Onları da görmüş oldunuz yani. Tekrar görebilirseniz bir. Böyle gözüküyor. Bakın böyle uzaya bunun ayakları. Böyle etrafa bakıyor. Yani gelecek mi diye. Tamam. Bu arada şey, bu S P O var ya hani bundan bir önceki güncellemede. Heh, S P O da böyle bekliyor. Ben şey diğer karakterlerde var mı diye baktım, yok. Bu son gelen güncellemedeki karakterleri ekliyorlar. E, e, bu karakter belli bir süre beklediğinde yani böyle oturuyor, evet. Hani yorulduğu için oturuyor. Sonra otomatik olarak tekrar kalkıyor yani öyle. Neyse biz geri karakterimize dönelim. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.